Evet. Heh. Hadi oyna.
Bir dakika, sen bir söylemeden yapmaya çalışıyorsun.
Yap.
Her zaman serçe parmağın C T R'nin şeyinde olsun. Ne oluyor?
Ya o sen tıklama tuşuna basılı tutma sürekli.
Şimdi ben bu bana Saklamak için.
Ne? Bak izle beni. Basit. Bak hop. İzle bak, elimi izle.
Ben söyleyeyim.
Diğerini öğretiyorum arkadaşlar. Diğeri biraz alıştı. Şimdi diğerine alıştırmaya çalışıyorum.
Şununla zıplıyorsun. C ile e, gidiyorsun. Tamam mı? C ile gidiyorsun.
Bak beni izle ya. Elimi izle.
Ya bu...
İzliyoruz. Hop. İşte bu. İzliyorsun. Basit. Tamam, bir kriminal olay var. Oraya seni gideceksin. Artık bakalım. Ben götüreceğim seni.
Hayır hayır dur dur.
Bak basit. Bak benim gibi gördün. Geziyorsun. Bırak. Bak bırakıyorsun. Hop devam. Gördün. Basit ya.
Need to keep that those robbers.
Heh, tamam hadi devam et. Git.
Zıplayacaksın bununla, C ile de gideceksin.
E bende zaten. Sen devam et hadi. İleride bak düşman var hadi.
Hadi.
Yalnız kamyonetteki adamı çıkartmaya çalışıyorlar. Çıkarırlarsa adamı adamı arabasına alacaklar. Görev başarısız olacak. Basılı tutma.
Ya şuna bas.
Tıkla. Sadece tıkla. Sen onu yapamazsın şu an.
Sen ona basma. Sen bununla şu an.
Ben şu gerizekalıya bir uyarı daha bulunayım ha. C T R L. Damla ne yapıyorsun C T R L? E'yi bıraksam. E de bende. E bende. Sen diğerine karışma. Sen tıklama tuşuna bas.
Ya.
Damla.
C T R L dediler.
Ya her zaman C T R L demedim sana ya.
Ben öğrenmeden oynamam.
Tıkla C T R L çıkla. Bak adam sıkıyor ya sana. O ara C T R L.
Sana uyarı veriyor zaten.
Basit.
Şimdi
Şimdi mesela tıkla vur. Vursana. Hay Damla bak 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 ben yapacağım tek elimle ya.
Ben oraya kadar yapmam diyorum.
Bak kolum kırıkken yapıyorum ya. Anam bir de şey oldu. Öleceğiz anasını satayım ya. Tek elimle yapmaya çalışıyorum ya. Tek elimle ya. Hem de tek elimle ya. Damla bak izle, elimi izle.
Sana öğret ellerimle diyor ya.
Elimi izle. Basit ya.
Bana harf söyleyeceksin.
Yani yanlışlıkla şeye basıp basıp duruyorum. Öldük çünkü tek elimle oynuyorum.
Harf söyle, vurma tuşunu söyle bana.
Damla bak bununla ileri, bunları biliyorsun tuşları. Shift'e basıp tutacaksın. Ben sana C T R L deyince C T R L basacaksın. Bu kadar basit. Tıklama tuşu burada. Bak bu.
E ne E?
E'ye karışma sen. E bende. Ayşegül'de de ben E yaptım. Hadi. Sen devam et. Zıpla. Damla biliyorsun ya. B F oynadın aynı gibi düşün yürüme. Bas. Shift'e bas. Dolan işte haritayı da bulalım bir tane kriminal olay. Zıpla. Shift'e bas.
Şunu.
Ayşegül sen öğret, çıldıracağım şimdi şu an.
C'ye basacaksın. Zıplayacaksın, C'ye bas.
Tamam, basit bir şey ya. Zıpla. Shift. Bırak shift'i, bir daha shift. Shift'e bası tutacaksın o ara. Bırak shift'i, bası tut. Ben sana deyince öyle yap. Bırak, bas. Bas. Bırak, bas, bırak gibi düşün. Tam ağı mesela bırakıyormuş gibi oluyor. Tam yukarıya kadar çıkıyor ya. Bırak o ara. Anladın? Mesela shift'e bas. Ağı bırakıyorsun ya yukarıya kadar. Orada bırakabilirsin. Sıkıntı olmaz. Basit bir şey yok yani ha. Bu kadar zor bir şey değil. Tıklama tuşuna sadece bir kere bas. E bende zaten. Ha, ileride kırmızı yere gideceksin. Oraya git, düşmanla kapış. O kadar basit bir şey yok ha. Dön. Sola dön. Görüyorsun, haritaya da bak. Gözün sadece orada olmasın. Haritada da olsun. Gözün tek bir yerde olursa oyun oynayamazsın.
Artık bana tek başına oynayayım mı?
He?
Tek başına.
Oyna. Ama E bende olacak her türlü. Ayşegül'de de E bendeydi. Ben sana söyleyeceğim. Tamam, oradan devam et. Düz ha. Aşağıda. Tamam, şu an aşağıda. İn, in aşağı in. Bırak. Dön. <laughs> Allah'ım çıldıracağım şu an. Siz beni var ya bir ara gelin odada sadece izleyin el hareketlerimi, oynama şeklimi. Anlayacaksınız. Aşağıda şu an. Aşağıda bırak bırak. Nereye gidiyorsun? Bak oradalar.
Bunlar
Dur yukarı çık bakalım hele. Çık, devam et. Neredeler? Ha bak buradalar. C T R L. C T R L'yi biliyorsun yerini Damla. Tıkla. Tıkla C T R L diyeceğim. Tıkla C T R L diyeceğim. Ya C T R L vuracağın zaman tamam. Tecel C T R L.
kırmızı oluyor o zaman
C T R L. Damla hemen <laughs> zaten. Damla her zaman C T R L yapma. İleri de git arada bir ki adamlara vurasın. Tıkla mesela, vur. La vursana. C T R L.
bu vurmam mı?
He he. Arada kaç, C T R L bas. Bak arada kaç, arada vur. Arada kaç, arada vur. Bu kadar basit bir şey yok.
Bazen şeyi de basabilirsin.
Kaç. Mesela buradan çık biraz. Arada bir arada kaç. Kaç. C T R L bas kaç Damla. Kaç.
Onların yakınındayken kaç. Onları
Vur. Kaç. Kaç ölmeyesin. Kaç. Bak ama kırmızıyı görüyorsun. Kırmızı tam olmadan kaç. Bu kadar basit bir şey yok. Kaç. Anladın sen. Kaç. Mantık mantık bir şey yok. Kaç. C T R L. Kaç ki ölmeyesin ama. Vur. Tıkla vur vur vur. Kaç. C T R L bas. Kaç. Bak kırmızıyı görmeden kaçacaksın C T R L, tamam. Kaç. Arada vurmaya yakınken kaç. Unutma, basit bir şey yok.
C T R L bas kaç, basit bir şey yok. Vur vur ona. Ağzına sıç işte bu kadar ya. C T R L kaç. Çabuk kaç. Kaç derken ha. Tamam daha fazla kaçma. Vur şimdi biraz. Kaç. Bak tam vurmaya çalışıyor. O ara kaçacaksın, tamam. Kaç. Bak bu tam elini kaldırıyor, tamam mı? Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Vur kaç kaç kaç. Kolum ağrıdı ya zaten neye basmaktan. Kaç. Vurduğu zaman kaç. Vurduğu zaman kaç. Basit mantık, bir şey yok. Git vur, git vur, git vur.
D'ye de bas. D.
Kaç. Elin C T R'de olsun her zaman. Kaç.
D bastığın zaman etrafı
Kaç. Heh, işte bu. Kaç. Aferin. Kaç. İşte bu. Kaç. Ama ona basma. Ben basarım ona. Sen karıştırma orayı. Kaç. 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 Ben canını yeniliyorum, sen merak etme. Arada vurmaya çalış ki paramız da olsun. Kaç. Vurmaya yakın kaç. Bu kadar basit. Vur. Kaç. Kaç şu an. Kaçman lazım değil mi? Her zaman dayak yersin öyle. İşte bu. Vur işte böyle. Kaç. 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 Çabuk kaç. Çabuk kaç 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 çabuk kaç. Ölecek. Kaç kaç kaç. Çetere bas, çetere bas, öleceksin. Ölmeden kaç biraz. Kaç. Öleceksin yoksa. Biraz yakın git. Kaç. Çabuk kaç, öleceksin. Öldün. Yanına bak. Bak düşün, biri sana yumruk vuracağı zaman ne yaparsın? Doçlarsın değil mi onu?
basıyorum C T R'ye.
Çıldıracağım. Tek elimle oynayamayacağıma göre sana öğretemem şu an. Mümkün değil. Neyse dolan. Başka birini bulalım. Devam et. Oyna hadi. Öğrenirsin. Bir şey yok. Sadece C T R L'yi aktif kullanacaksın ama vurmaya yakın kullanacaksın. Baktın adam sana yaklaşıyor, tam tokat atacak. Tak kaç. Kırmızıyı göreceksin ya, o kırmızıyı. C T R L'ye bas. Bir şey yok. Anladın mı? Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Basit. Zıpla mesela. F'ye basma. F'ye gerek yok. Bas. Bak.
Ne yapacaksın?
C'ye basabilirsin. C ile git istersen. C ile git. Fark etme. C space. C space. C space yapsan.
Ya bak ben elim iyileşirse yanıma gelin bir gün. Sırf elimi izleyin. Nasıl oynadığımı, tamam mı? Tamam, ben biraz <laughs> şeyle oynuyor olabilirim ama ben de zamanla alıştım tabii. Çok güzel, çok güzel, aferin. Dolan. Dolan, bir kriminal olay gelecek zaten birazdan, çıkar ortaya. Haritayı dolan şu an etrafta. Çok güzel. Evet, bir kriminal olay çıktı. Geri dön. Bir yerde kriminal bir olay var. Bir de. Siz devam et, bir yere çıkar herhalde. Aferin, işte bu, işte bu. Helal. Çok iyi. Alışırsın, zor bir şey yok. Oradan çık sadece yeter. <laughs> Kafan değmesin. Çok güzel. Aferin. Çok iyi. İşte bu. Devam et. Bir yerde kriminal olay gelecek. Of işte Allah, pardon, mikrofon elimdeydi. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla elimdeydi mikrofona. Pardon. Aferin, işte bu. İşte bu Damla. Senden beklediğimiz performans bu. Ben ara ara buna basam kriminal olay var mı, çıkıyor mu? İşte bu, gördün mü? Bu kadar basit. Bir şey var mıymış? Zor muymuş? Heh, aşağı. Onu takip et. Takip et onu. Takip et bakayım. Araba takip et. Zıpla. C, C ile git istersen. Git. Aferin, işte bu kadar zor değil ya. Takip et şu an. Takip kov-, kovalamacadasın. Takip et. Üstüne F ile atlayacaksın zaten. Yanlış bilmiyorsam. Unutmadıysam eğer. Sana sıkacağı zaman C T L yapacağım. Bu kadar basit yani. Bir şey yok. Atla. Ay, işte şey dur at, şey yap. Tam aşağıdayken yakala olmadı onu Damla. Kardeşim ne delirmeceler. <laughs> Devam. Devam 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 devam. Hiç dert etme. Devam et. Devam et, dön. Bayağı iyi kovalamacadayız şu an. <laughs> Bayağı iyi kovaladım maşallah. Hadi. Biraz yakın girebilsen. Çok hoş olacak. Çok güzel. Aferin, işte bu. Space bas, devam. Çok güzel. Damla kovalamacada devam ediyor. F bak, F'yi gördün mü? F'yi gördüğün zaman F'ye bas direkt. Şimdi değil, dur bekle. Tam ya- F'ye bas. İşte bu. Ya aferin, işte bu. Bir daha sol yap. Yap o hareketleri kullan. F F F F F F F.
Sol sağ yap. F'ye bas. Sol yap. Sola bas yani A'ya bas. F'ye bas tekrar. Unutma Allah pardon. Sola bas. F'ye bas. Ben canını doldurdum. Aferin bu. Yakala onu. İşte bu. Şoförü aldık. Bas otur. Tık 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 tık. Neyse durmadı. Olsun olsun. Tık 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 yapman lazım yani şu hareket bu. Tık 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 tık. Neyse durdurdun en azından. En azından oldu yani.
I'm getting the hang of this.
Başardın. <laughs> En azından başardın Damla, sıkıntı yok. Bu da güzel, bu da olsun. Olur olur. Yalnız kedicik, buradasın diye burada olacaksın diye bir şey yok ha. Pışi pışi. Bizim kedimiz var, ona söylüyorum arkadaşlar. Kamera olsaydı görürdünüz de. Kamera olmadığı için ayıkamıyorsunuz. İyi gene güzeldin. Yakaladın, aferin. Beklediğinden iyiydi gene en azından. Şehrin biraz içerisine git istersen Damla.
Kaçıncı görev?
Hı? Ne?
Kaçıncı görev?
Ya git işte. Bir yerde kriminal bir olay olsun ki. Ona göre gidelim. Bak sadece e bende olacak. Diğerleri her şey sende. Tamam. Bak. Adam sana tam vurmaya çalışıyor ya. Zaten hareketi görüyorsun oyun içinde. Tam oraya gideceksin. Tak oraya C T R L. Baktın silahla ateş ediyor. Gördün o kırm-, kırmızı olmaya yakın. Tak. C T R L. Ama onun haricinde vurmaya devam edeceksin. Tamam.
Who are these jerks that think they can just beat up innocent people?
Merhaba gençler.
Gelemem.
Çıkabilirsin, sıkıntı yok. Yukarı tırmanabiliyorsun. Spider-Man'in tırmanamadığını biliyorsun zaten Damla. <laughs> Devam et. Ben senin canını dolduracağım seni, merak etme.
I don't want to see your face again.
Tamam da onu bırak, onu bırak. O artık artık şey değil.
Pick on someone your own,
C T R L bak, C T R L'yi unutma.
my size.
C T R L, C T R L, C T R L. Dur şunu yapayım bir dakika. Dur şunu bir yapayım Damla bir dakika. Neyse dur sen yap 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 Damla yap. C T R L yap. Sen yap, bana bakma. C T R L yap, C T R L. Bana bakma, bana bakma, pardon. Özür dilerim. Oy dışarı. Helal lan. İkiye bas, ikiye bas, çabuk ikiye bas. İkiye bas çabuk. Neyse ben bastım. İki orada, unutma. C T R L. Aferin işte bu. Tıklama tuşuna bası tut. Bası tut. Neyse gitti, neyse boşver. Tıklama tuşuna bas sadece, tamam. Bası tutma şu anda.
Bağırma.
Tamam. Aferin Damla. Çok iyisin. C T R L basmayı unutma. Bak dediğim gibi vurduğu zaman C T R L. Çok iyi. Tıklama tuşuna basıp tut bakayım. Ana gitti. Neyse siktir et, basamadı. Boşver.
Got something for you.
Yeterli, unutma. Çok iyi. Bırak onu. O aşağı düşsün. Öldü zaten. Yeterli, yeterli. Tamam da bana bakma, sen ona bak. <laughs> Aferin işte böyle. Oh, aşağı düştü, çok iyi. Yeterli, unutma. Yeterli, unutma. Vur ama arada da mı? Come here deyip çocuğa vurma. Kafa tüküreyim beyinsizi. Yeter yeter yeter. Aferin. Anasını satayım. Arada dayak yiyoruz. Ya çok gitme ha. İki. Ne yok şeymiş. İki yokmuş lan. Lan dön adımdan yeterli. Unutma, o büyük dayı biraz zaman alıyor. Yeter yeter. Vurma çocuğa hayvan. Döv onu. O bitsin. Onu bir döv. Yeter yeter. Tamam, onu bırak, o gitsin aşağı doğru bir uçsun. Sen de aşağı inme. <laughs> Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, Damla, yukarı çık, Damla yukarı çık, Damla yukarı çık. Damla, şimdi yukarıda Q var, onu bana bırak, tamam. Bu biraz gerizekalı bir adam. Damla aşağı inmezsen Q'yu adamın kafasına atayım, çöp kutusunu. Ay Damla, çıldırdım burada. Tıklama tuşunu unutma ama arada, ben sana söyleyeceğim. Tamam vurursan. C T L basmayı unutma. Bu biraz zorlu çünkü. Ay yanlış şey açtım ben. Pardon, benim suçum. Benim hatam. Tıklama tuşunu. Neyse dur. Aferin işte bu. Dur Damla bekle. Heh, şu gerizekalının kafasına bir şey ben atayım da ayıp olmaz. Bası tut tıklama tuşuna. Bası tut, bası tut. Lan bası tut. Neyse tamam gitti Damla. Döv neyse boşver. Neyse gitti. Biraz zorlandın ama. Eh, idare eder. Hı? Tamam bu kadar. Yeterli arkadaşlar video olarak. Sonraki videoya görüşürüz.